Merhaba, biliyorsunuz ki biz Türkler için çay sıradan bir içecek değil. Kahvaltıda, öğle arasında, dost sohbetlerinde, iş toplantılarında. Neredeyse hayatımızın her anında eşlik eder bize. Öyle ki Türkiye, dünyada kişi başına en çok çay tüketilen ülkelerden birisi. Peki hiç düşündünüz mü? Bu kadar hayatımıza yer etmiş olan çayın asıl hikayesi nerede başladı? İşte bugün hem bizim kültürümüzdeki yerine hem de çayın dünyadaki yolculuğuna kısa bir göz atacağız. Çayın hikayesi yaklaşık beş bin yıl önce Çin'de başlıyor. Rivayete göre Çin İmparatoru Shennong bir gün su kaynatırken suyun içine tesadüfen düşen bir yaprak suya farklı bir tat veriyor ve böylece çay keşfediliyor. Tang Hanedanlığı döneminde Çin kültürünün vazgeçilmez bir parçası haline geliyor. sekizinci yüzyılda yazılan Çay Kitabı, çay üretiminden sunumuna kadar tüm detayları anlatan ilk eser olarak tarihe geçiyor. Zamanla Çin'den Japonya'ya, oradan da Avrupa'ya yayılan çay, on yedinci yüzyılda İngiltere'de bir kültür haline geliyor. Türkiye'de ise çayın hikayesi yirminci yüzyılın başlarında başlıyor. Karadeniz'in verimli toprakları ve iklimi sayesinde Rize kısa sürede çayın başkenti oluyor. Artık Türkiye'de çay, kahvelerden evlere, iş yerlerinden kıraathanelere kadar her yerde yerini alıyor ve toplumumuzun artık ayrılmaz bir parçası haline geliyor. Bugün çay sadece bir içecek değil, bizim için paylaşımın, sohbetin, misafirperverliğin ve dostluğun bir simgesi. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim.